Evet arkadaşlar, ikinci sorumuzla devam ediyoruz. Bir proje için Türkiye'nin seksen bir ilinin her birinden on altı okul belirlenmiş ve her okulun müdürüne bir mesaj gönderilmiştir. Sonra her okulun müdürü de bu mesajı okulundaki otuz beş öğretmene göndermiştir. Buna göre bu mesajın gönderildiği müdür ve öğretmenlerin toplam sayısı kaçtır? Şimdi seksen bir tane ilimizin her birinden on altışar tane okula mesaj gönderilmiş değil mi? Okul müdürüne mesaj gönderilmiş. O zaman burada seksen bir çarpı on altı tane mesajımız cepte. Artı bir de ne var? Bu her bir okulun müdürü. E kaç tane okul var burada? seksen bir çarpı on altı tane okul ve okul müdürü var değil mi? Bunlar da otuz beşer tane öğretmene mesaj atmışlar. O zaman bir de bunu ekleyeceğim ben değil mi? Şimdi bakalım her iki terimimizde de ne var? seksen bir çarpı on altı var. Öyleyse ben işlemimizi seksen bir çarpı on altı parantezine alacak olursam. Şurada ne, şurada ne kalacak? bir kalacak. Peki burada ne kalacak? seksen bir çarpı on altıyı çekince otuz beş kalacak değil mi? Bakalım işlemimiz neye dönüştü? Şöyle bakıyoruz. Evet. Şimdi burada şuranın toplamı otuz altıdır. otuz altı neye eşittir? altı üzeri ikiye eşittir. seksen bir çarpı on altıyı. Burada seksen bir ve on altıyı bir ayıklayalım bakalım. seksen bir nedir? üç üzeri dörttür. on altı nedir? iki üzeri dörttür. üç üzeri dört çarpı iki üzeri dört. Üslü ifadelerdeki kuralımız bize ne diyordu? Eğer bir çarpma işlemi yapıyoruz ve üsler birbirine eşitse tabanlar birbiriyle çarpılır. O zaman burası ne olacaktır? altı üzeri dört. altı üzeri dört çarpı altı üzeri iki. Peki bu işlemin sonucu diğer bir üslü ifade kuralından yine çarpma yapıyoruz ve tabanlar bu defa eşitse üsler toplanır. Sonucumuz altı üzeri dört artı ikiden altı olmalıdır. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olmalıdır.